Şimdi aslında Santos'un da Beşiktaş'ın yeni kurmak istediği takımın da oyun modelinin de test süreci. Nedir bu? Konyaspor maçı. Sezonun en önemli maçı an itibariyle. Manevi olarak Galatasaray maçı çok büyük bir maçtır Beşiktaş için ve camia taraftar için çok önemlidir. Belki taraftar için Konya maçından daha da önemlidir ama Beşiktaş teknik heyeti ve yönetimi, takım oyuncuları için Konyaspor maçı sezonun en önemli maçı. Çünkü ligde Galatasaray, Fenerbahçe zaten arayı açmış gitmiş. Kupada Beşiktaş şunu demeli, dedirtmeli. Bir dakika ya, evet siz ligde gidiyorsunuz ama kupanın en büyük adayı benim. Kupa benim olacak, hissettirmesi lazım. Konyaspor maçı, Galatasaray derbisi, Antep deplasmanı, içeride Antalyaspor maçı ve ardından Başakşehir maçı. Beş tane maç Santos'a dair de, işte yeni transferlere dair de ne Konyaspor maçı ne İstanbulspor maçı adına ya bu para verilir ya da verilmez dedirtilecek kriterler değil yani o maçlar. O beş maç çok net fikir verecek sezonun geri kalanı ve önümüzdeki sezona dair Beşiktaş nasıl bir ışık veriyor, nasıl bir umutla yola çıkıyor, nasıl doğru bir planlama ve yol izliyor mu, bunlara dair ciddi test sürecine giriyoruz. Şu anda o dağınık ve e, kaos ortamından çıkılmış, biraz durgunlaşmış durumda yani Beşiktaş'ta işler.
Evet.
Bir de işte kupa maçıyla Galatasaray maçı da Beşiktaş adına kazanılırsa büyük oranda yaşanılan negatifleri tolere etmiş olur Beşiktaş.
Emre Bol.
Ben bu sezon için Santos'u çok fazla eleştirmem. Hı. Esas imtihan seviyesi önümüzdeki sezon itibariyle başlayacak. Fakat tabii ki yeni alınan transferleri, üç tane transferi de önümüzdeki maçlarda değerlendiririm. Bunu niye söylüyorum? Oyuncuları birazcık da bakmaya başladım artık.
Nasıl buldun?
Şimdi Al-Musrati tanımadığımız bir adam değil.
Doğru.
Buldozer gibi bir adam esasında, biliyor musun? Yani böyle alıp giden, o ikili mücadeleye giren farklı bir oyuncu.
Tabii.
Ancak işte bu lige uyum diyoruz ya, takıma uyum, lige uyum. Tabii ki bir beş altı maç geçmesi gerekiyor. Zeminlere bir kere uyum sağlamaları gerekiyor futbolcuların. Çünkü çok farklı iklimlerden, farklı zeminlerden geliyorlar.
Doğru.
İkincisi, yani yanındaki arkadaşının sana attığı pasın şiddeti bile başka ligde değişik.
Son haftalarda kazanmaya başlayan Beşiktaş, üç Mart Pazar günü saat on dokuzda, ezeli rakibi Galatasaray ile oynayacak. Şampiyonluk yarışından erken kopan siyah beyazlılar, Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında İstanbulspor'u, deplasmanda iki sıfırlık skorla geçerken, takımda dört futbolcu, çeşitli gerekçelerle bu maçta forma giyemedi. Uzun süreli sakatlıkları bulunan Alex Oxlade-Chamberlain, Tayfur Bingöl ile Hadzi Ahmetoviç kadroda yer almazken, Ante Rebic ile Tayyip Talha Sanuç da, teknik direktör Fernando Santos'un kararıyla maç listesine dahil edilmedi. Deneyimli Portekizli hoca Fernando Santos, Konyaspor maçından sonra, bir kez daha kadroya almadığı Ante Rebic'i kafasından sildi. Hırvat futbolcu, sezon başında büyük umutlarla Milan'dan transfer edilirken, tecrübeli futbolcu, aldığı süre boyunca beklenen katkıyı veremedi. Santos'un artık kadroda düşünmediği Rebic'le, sezon sonunda yollar ayrılacak. Siyah beyazlı formayı, yirmi üç maçta giyen otuz yaşındaki oyuncu, bir gol ve beş asist üretti. Kara Kartal'da, kötü geçen bir sezonda bazı oyuncular da kendilerini göstermeyi başardılar.
İstanbulspor'a karşı ilk golü atan Semih çok iyi geliyor. Allah nazarlardan saklasın, tam golcü. Her pozisyonda vuruyor ve golün her türlüsünü de atıyor. Şansı da, bahtı da açık olsun. Yeni transfer Muçi, geçen hafta sekiz şut denemiş, ancak gol atamamıştı. Bu kez golünü de attı. Semih Muçi ikilisi, ön bölgede çok güzel işler yapacaklar. Rashica da onlarla uyumlu oynuyor. Geriye kalan tek şey, sol kanatta istikrarı yakalamak. Gedson'ın, Galatasaray derbisinde cezalı duruma düşmesi, kimseyi fazla sevindirmesin, Salih o bölgede kimseye nefes aldırmaz. Amartey oynarsa o da görevini başarıyla yapar, çünkü yanlarında El Musrati gibi bir usta ayak var, çok rahat, özgüvenli, tam bir takım oyuncusu. Yılın en iyi transferlerinden biri. Siyah beyazlıların, teknik direktör Fernando Santos yönetiminde, karşılaşmanın ikinci yarısında oynadığı oyuna bakarsak, siyah beyazlı takım derbiye hazır.